Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Kur'an-ı Kerim'de kadınları dövün diye bir ayet var mı? Tabii ki yok. Yine bir yanlış tercüme vakasıyla karşınızdayız. Şimdi delilleriyle ispatlayacağız. Öncelikle söz konusu ayeti inceleyelim. Nisa suresi otuz dördüncü ayet. Çokça dile dolanan bir ayet-i kerime. Er-ricalu kavvamuna alen-nisa. Erkekler kadınların üzerine kavvamdırlar. Bunu yönetici ve sorumlu olarak tercüme ediyoruz. Sebebi de şu. Burada erkekler kadınlar üzerinde sorumlu tutuluyorlar. Bir erkek hem hanımının hem de çocuklarının sorumluluğunu üstleniyor. Onların maddi manevi ihtiyaçlarını karşılayacak demektir. Burada erkek istediğim gibi davranırım, döverim, söverim, kimse bana karışamaz manasında bir hak sahibi değildir. Ki itaat zaten marufta olur. Yani iyi, güzel ve doğruda olur. Burada koca eşini ve çocuklarını iyiye, güzele, doğruya sevk edecek. Kendisi de iyinin, güzelin ve doğrunun bir temsili haline gelecek. Kendisi bu halde değilse nasıl onları zaten iyiye, güzele, doğruya sevk edecek? Erkek hem hanımının hem de çocuklarının maddi manevi ihtiyaçlarını karşılayacak, onları iyiye, güzele ve doğruya sevk edecek. Buna karşılık olarak da hem hanımı hem de çocukları ona itaat edecekler. Bu ilişki bizim devlet reisleriyle, devlet yöneticileriyle olan ilişkilerimiz gibidir. Onlar da bizi iyiyi, güzele, doğruya sevk edecekler. Biz de onlara itaat edeceğiz. Ama bizi kötüye sevk ederlerse, yanlışa sevk ederlerse, kendi nefsi istek ve arzularını tatmin etmek için bizi kullanmaya kalkarlarsa o zaman biz burada onlara itaat etmek zorunda değiliz. Bu aslında bütün hayatın içerisinde geçerli. Burada önemli olan fi ma'ruftur. Marufta, yani iyi, güzel ve doğruda itaattir. Çünkü la ta'ate li mahlukin fi ma'siyetil halik. Allah'a isyan olan yerde kula itaat edilmez. İster erkek olsun, ister devlet reisi olsun, ister başkası olsun. Eğer iyiye, güzele, doğruya sevk etmiyorsa, kötü şeylere yönlendiriyorsa onlara itaat söz konusu değildir. Burada erkekler sorumlu tutuluyor. Ama diyelim ki sizin evinizde kadın erkek aynı durumda. Birbirlerinin sözlerini dinliyorlar. Birbirlerine köle olmuşlar. İkisi de kendi tuzlarında kavruluyorlar. Bir şekilde geçiniyorlar. Bu önemli değil zaten. Yani İslam burada hayır böyle olacak demiyor. Veya bazı evlerde kadın karakterleri daha baskındır. Onlar daha yönetici pozisyondadırlar. Eğer erkek de bundan memnunsa, yani onlar mutlularsa, huzurlularsa kimse onların ailesine karışmıyor zaten. Siz kendi halinizde yaşayın deniyor. Kimse onlara karışmıyor. Ama diyelim ki sizin aranızda bir huzursuzluk var, mutsuzluk var ve meseleyi mahkemeye taşıyorsunuz. İşte o zaman mahkemedeki kadı erkeği vazifelerinden sorumlu tutar ve bunu yapıp yapmadığını araştırır. Der ki sen hanımının ve çocuklarının ihtiyaçlarını karşılıyor musun? Onların maddi manevi doyumunu sağlıyor musun? Bunların hesabını sorar bu ayetten dolayı. Ki nitekim Yüce Allah da burada buyuruyor ki بِمَا فَضَّلَ اللّٰهُ بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ. Yani Cenab-ı Hak sizden her birine farklı özellikler verdi. Erkeğe bu tür özellikler verdi, kadına başka özellikler verdi ve siz bir uyum içerisinde hayatınızı devam ettireceksiniz. Ne yaptı? Farklı özellikler bahşetti, farklı lütuflar bahşetti. Biz şöyle deriz: erkek Dışişleri Bakanı, kadın İçişleri Bakanı.
Erkek daha çok o dışarıdaki sorunlu hayat içerisinde mücadele edecek. Daha mücadeleci, savaşçı bir tarafı var. Kadın ise evin içerisinde çocuklarıyla ilgilenecek, evin geçimini sağlayacak. Tabii bu klasik aile yapısı. Ama dediğim gibi yani siz eğer kendiniz bir şekilde anlaşıyorsanız kimse size karışmıyor zaten. Siz kendi aranızda anlaşın, nasıl anlaşıyorsanız anlaşın. Bunlar mahkemeye taşındığında böyledirler. Ve buradan sorumlu tutulursunuz. وَبِمَا أَنْفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ diyor bak zaten. Mallarından harcadıklarından dolayı. Biliyorsunuz İslam'da kadının parası kadınındır. Erkeğin parası ise bütün ailenindir. Erkek hem eşine hem de çocuklarına bakmakla mükelleftir. Zaten mirasta erkeğe fazla para verilmesinin sebebi de bu. Siz kadına bir, erkeğe iki verdiğinizde erkeğe al bunu kafana göre istediğin gibi harca demiyorsunuz. Bu parayı eşine, çocuklarına, ailenden hanım olanlara harca diyorsunuz. Ve bunu onunla sorumlu tutuyorsunuz. Dolayısıyla ona iki kat vermeniz gayet doğal. Siz şimdi hem kadına hem erkeğe mirastan aynı pay verirseniz o zaman diyeceksiniz kadına parayı veriyorsun, kadına diyorsun ki bu para senin. Kimse bunu senden alamaz. Ama erkeğe diyorsun ki hayır, bu parayı alacaksın, ailene harcayacaksın. E o zaman işte erkeğe haksızlık etmiş olursunuz. Ama erkeğe iki kat verip bu parayı ailene harcayacaksın dediğinizde, çünkü orada kadına mirastan pay veriyorsunuz, kadın sadece kendisinden sorumlu. Ama erkek herkesten sorumlu. Hem hanımından hem çocuklarından sorumlu. Öyleyse erkeğe iki kat verilmesi gayet doğal bir durum. Öyleyse bakın ne yapacakmış erkek? O mallarından harcayacak ve kendisine verilen o özelliklerden dolayı ailesini koruyacak, kollayacak, ailesinden sorumlu olacak, onları iyiye, güzele, doğruya sevk edecek. فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ. Salih kadınlar nedirler? Allah'a itaatkardırlar. Zaten erkek de Allah'ın emirlerini onlara tebliğ ettiği için, onlara söylediği için erkeğe itaat ediyorlar. Yoksa erkek orada ben keyfime göre yaşıyorum, benim canım nasıl istiyorsa öyle davranacaksınız, ben istediğim gibi döverim, söverim, siz de bana itaat edeceksiniz manasında değil. Bununla ilgili ilginç bir durum vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanları bir yere gönderiyor. Başlarında da bir komutan var. Komutan askerlerine bazı emirler veriyor. Askerler de dinlemiyor. Canını sıkıyorlar. O da bir ateş yaktırıyor. Diyor ki bu ateşin içine girin. Şimdi orada Müslümanlar tartışıyorlar kendi aralarında. Askerler. Acaba onun emrine itaat edelim mi etmeyelim mi? Çünkü üstümüzdeki yönetici komutan, dolayısıyla ona itaat etmeliyiz. O zaman itaat edelim ve ateşe girelim. Bir grup böyle diyor. Diğer bir grup ise hayır diyor. İtaat sadece maruftadır. Yani iyi, güzel ve doğru işlerdedir. Burada kötü bir şey var. Dolayısıyla burada itaat etmek zorunda değiliz. Kendi aralarında tartışıyorlar ve yapmıyorlar. Peygamberimizin yanına gidiyorlar aleyhissalatü vesselam. Anlatıyorlar durumu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki eğer ateşe girseydiniz bir daha ebediyen oradan çıkamazdınız. Çünkü itaat sadece iyi olan şeylerdedir. Kötü olan şeylerde itaat söz konusu değildir. Bakın vali gibi, komutan gibi sözünün iki edilmemesi gereken kişilerde bile itaat sadece iyi şeylerdedir. Öyleyse burada da aynı durum var.
Kadınlar ve çocuklar eşlerine onları iyiye, güzele, doğruya sevk ettiği için itaat edecekler. Orada haram şeyler istiyorlarsa, kötü şeyler istiyorlarsa burada itaat söz konusu olmaz. Allah erkeği burada sorumlu tutuyor emirlerini yerine getirmesi için. Mesele o. Dolayısıyla sen aslında kocana itaat edince Allah'a da itaat etmiş oluyorsun otomatikmen. Ama iyi, güzel, doğru şeyler söylediği için. Buradaki ayrımı unutmayalım. O zaman erkekte de şöyle bir durum olması lazım. O iyinin, güzelin ve doğrunun temsili olması lazım. Ki ayet-i kerimede er-rical ifadesi önemlidir. Çünkü er-rical adamlar demektir. Kaliteli adamlar. Öyle her erkek bu işin içerisine girmez. Kur'an-ı Kerim'de mesela minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullahi aleyh. Müminlerden öyle yiğitler, öyle eroğlu erler, öyle adamlar vardır ki onlar Allah'a verdikleri sözü tuttular diyor. Bak orada adamlıktan bahsediyor. Fessalihatu qanitatun. Salih kadınlar Allah'a itaat ederler. Hafizatun lil gaybi bima hafizallah. Allah'ın koruması sayesinde gaybta da, yani kocalarının arkasından da kimsenin görmediği yerlerde de kendilerini korurlar, iffetlerini, namuslarını korurlar, imanlarını korurlar, kalplerini, akıllarını korurlar. Allah'ın korumasına uygun olarak bima hafizallah. Vallati tehafuna nüşuzehunne. Şimdi nüşuzlarından korktuğunuz kadınlar. Nüşuz burada tartışmalı bir mesele. Ne demek tam olarak? Genelde şu ifade ediliyor. Kocasına isyan eden, evliliği çıkmaza sokan, evliliği çekilmez hale getiren, sıkıntılı, problemli kadın demek bu. Burada bir sürü şey sayılıyor. Mesela ihanet de bunun içerisine sayılıyor. Kadın kocasına ihanet etmiş. Onun istemediği şeyleri yapıyor. Evine istemediği kişileri alıyor. Hepsini genel olarak şöyle isimlendirebiliriz. Kadın burada evliliği artık çıkmaza sokuyor. Ve hiçbir şekilde kocasına itaat etmiyor. Sürekli bir isyan halinde, sürekli bir problem var. Mesele boşanmaya doğru gidiyor artık. Öyleyse ne yapın? فَعِزُوهُنَّ. Onlara vaaz verin, nasihatte bulunun. وَهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ. Onları yataklarında kendi hallerine bırakın, ayrılın yani yataklarından ayrılın. Yataklarında yalnız bırakın. وَضْرِبُوهُنْ. Ve onlara vurun. Şimdi buradaki bütün mesele idribu bu ifade. Şimdi bunun hakkında konuşacağız. فَاِنَّ طَعْنَكُمْ. Eğer bunları yaptıktan sonra artık size itaat ederlerse فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلَ. Onların aleyhine olacak, zararına olacak başka bir yol aramayın. Yani diyelim kadın böyle bir şey yaptı, daha sonra tövbe etti, itaat etmeye başladı. Evliliğini düzeltti. Durup durup kadının başına kalkma. Durup durup ona hakaret etme. Sen zaten zamanında şöyle yapmıştın, böyle yapmıştın diye kadının üzerine gitme. Ne yapar? O olay oldu, bitti. Kapat artık meseleyi yani. Geçmişte yaşandı, bitti. Bundan sonra artık önümüze bakacağız. Daha güzel, daha huzurlu bir hayatımız olacak. İnna Allaha kana aliyyen kebira. Allah yücedir, kebira büyüktür. Şimdi bu darabe fiilini genelde dövmek, ağız burun kırmak şeklinde anlatıyorlar. Hatta bizde bazı hocalar var şöyle, biz Arapça biliyoruz. Bazıları böyle kıvırıyorlar. Yok işte o manada değil, şu manada değil, o dövmek, ağız burun kırmak diyorlar.
Bakalım öyle miymiş? Darabe fiili nasıl geçiyormuş? Mesela bu ayetin tefsirini Kurtubi'den okuyalım. Bakın Kurtubi'de şöyle bir rivayet var. Kurtubi'nin biliyorsunuz El Cami' li Ahkamil Kur'an diye bir eseri var. Meşhur bir eser. Orada şöyle diyor bu ayetin tefsirini. Nisa suresi otuz dördüncü ayet bakın. Vakat kâle aleyhissalatu vesselam. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. İdribun nisâe izâ aseynekum. Kadınlar isyan ettiklerinde onlara vurun. Ama neyde isyan ettiklerine? Fî ma'rufin. Marufta. Yani iyi, güzel ve doğru işlerde. Bu benim canım böyle istiyor, keyfim böyle istiyor, böyle yapacaksınız. Siz kim oluyorsunuz, bunu yapamazsınız. Yemeğin tuzu fazla gelmiş, az gelmiş. Burası niye temizlenmemiş diye değil yani. Buradan bir maruf söz konusu. İyi, güzel ve doğru meseleler. Güzel bir insan olmak, Müslüman olmaktan bahsediyoruz. Allah'ın emirleri, maruf en kapsamlı şekilde Allah'ın emirleridir. Allah'ın emirlerine itaat edecekler. Nasıl bir vurma ama? Darben. Bakın öyle bir vurma ki gayra müberrihin. Can acıtmayacak ve iz bırakmayacak şekilde vurmak. Şimdi bu ilginç bir ifade. Yani hem vurmak diyorsun hem de can acıtmayacak ve iz bırakmayacak şekilde diyorsun. Çünkü yani bir tokat atsanız bile canını acıtır da aynı zamanda orada kızartır da orayı yani. Bu ilginç bir ifade olduğu için bakın Gala Ata, Ata ki tefsirde çok önemli bir isimdir. Ata bin Ebi Rebah bu. Allah ondan razı olsun. Diyor ki ben Gultu libni Abbas, İbn Abbas'a sordum. Dedim ki Mettar bu gayrul müberrih. Bu iz bırakmayan ve can acıtmayan vurma nedir? Çünkü bu ilginç bir ifade. Böyle bir şey olamaz yani. Hem vurmak diyorsun hem de iz bırakmayacak, can acıtmayacak. Nasıl olacak bu iş? Yani en küçük bir tokat bile vursanız ki kadın narin bir varlık olduğu için mutlaka kızartır. Onun manevi izi de kalır. İlla böyle suratında bir iz kalması da manevi izi de kalır ki kişiden kişiye de değişir bu yani. Adam mesela eli sert bir adamsa öyle hafif bile vursa belki iz de kalır, zarar da verebilir. Hiçbir olmasa mutlaka canını acıtır. Nasıl oluyor o zaman bu vurmak? Ta da şaşırıyor. Ve İbn Abbas'a soruyor radıyallahu anh. Kurtubi on üçüncü yüzyıl dikkat ederseniz. İbn Abbas yedinci yüzyılda yaşayan bir isim. Sahabe zaten. Abdullah bin Abbas, Abbas'ın oğlu radıyallahu anhum ecmain. Gale, Abdullah İbn Abbas diyor ki bisivaki ve nahvihi. Misvak ve benzeri bir şeyle vurmak. Bak bende misvak var burada. Görüyor musun? Bununla. Bununla vurmaya darabe diyor işte. Gördünüz mü? Bu misvakla bu şekilde vurmaya <laughs> darabe diyor. Şimdi hocalar diyor, bazıları diyor dedim ya darabe demek dövmek demek. Ya misvakla ne kadar vurabilsin ki zaten? İşte bu. Can acıtmayacak ve iz bırakmayacak şekilde vurmak. Bu ne biliyor musunuz? Bu temsili bir vurmaktır. Temsili bir ifadedir bu. Bir de İbn Atiye tefsiri var. El Muharrarul Veciz diye. Orada bir sivak ifadesini bir şirak şeklinde geçiyor. Şirakla sivak birbirine benziyor. Bu eski yazma eserlerde böyle yazımlar birbirine benzerler. Sin zaten şınla aynı. Sadece üç noktası var. Dişleri aynı. Vav da ra'ya benziyor. Dolayısıyla burada şirak diye yazılmış. Büyük ihtimalle bunun aslı sivak. Genelde de bunu zaten misvak diye alıyorlar. Dolayısıyla misvak. Bazen de mendil diyorlar. Yani şöyle düşünün, bir misvak veya bir mendil. Veya şırak diye alsan da o da ayakkabı bağcı oluyor. İp oluyor yani. Şöyle bir ip.
Şöyle bir iple veya şöyle bir misvakla veya bir mendille vurmak. Hepsi bu. Bunlar ne demektir? Bunlar temsili vurmaktır. Bunlar gerçekten can acıtmak için veya vurmak için, dövmek için yapılan şeyler değildir. Şimdi ben bu ayeti böyle tefsir ettiğim zaman bana diyorlar ki sen diyorlar tabii feminizm var, kadınlardan korkuyorsun. O yüzden bunu böyle yapıyorsun. Kardeşim ben hadi diyelim feminizmden korkuyorum. Korkmuyorum da. Biz kadınlardan korkmayız. Eşimizden, annemizden, kızımızdan, kız kardeşimizden korkmayız. Kadınlardan niye korkalım? Ama kadınları incitmekten korkarız. Eşimizi, annemizi, kızımızı, kız kardeşimizi incitmekten korkarız. Müslümanlık bize bunu öğretiyor. Biz Allah'tan başka hiç kimseden korkmayız ama kalp kırmaktan korkarız. Eşimizin, kızımızın, annemizin kalbini kırmaktan iki kat daha çok korkarız. Onları incitmemek için yaşarız. İslam bize bunu öğretiyor. Biz de böyleyiz. Biz erkekler kadınlardan korkmayız ama kadınları incitmekten, kırmaktan korkarız. Şimdi hadi diyelim ki ben feminizmden korkuyorum, kadınlardan korkuyorum velev ki yani. İşte onların bize baskın gelmesinden korkuyorum. O yüzden ayetleri bu şekilde yorumluyorum diyelim. Ya Abdullah İbni Abbas kimden korkuyordu? Feminizmden mi korkuyordu? Kadınlardan mı korkuyordu? Mahkemelerden mi korkuyordu? Neyden korkuyordu? Hiçbirinden korkmuyordu. Allah'tan korkuyordu sadece. Allah'tan korktuğu için bu ayeti böyle tefsir etti, yorumladı. Ki peygamberden öğrendiler zaten bu ahlakı. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam asla hanımlara vurmadı. Kadınlara asla el kaldırmadı. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin en hayırlarınız hanımlarınıza karşı en hayırlı olanlarınızdır buyurdu. Ve kadınları olması gereken o şerefli makama oturttu. Onun ahlakıyla ahlaklandıkları için de sahabe-i kiram bu ayet-i kerimeleri bu şekilde anladılar. Ve bizlerden naklettiler. Yani bu rivayet uydurma bile olsa, bakın uydurma bile olsa bunu söyleyen adam on üçüncü yüzyılda yaşıyor zaten. Kurtubi on üçüncü yüzyılda yaşıyor. İbn Atiye on ikinci yüzyılda yaşıyor. Ya o dönemde de bu vardı. Bak Ata da şaşırıyor zaten. Neden böyle bir şey var diyor. O da o dönemde yaşayan tabiinden. Demek ki bu ayetler bu şekilde bugün ateistlerin uydurduğu gibi algılanmıyor. Yine bunun Kur'an-ı Kerim'de başka örnekleri de var zaten. Bakın Sad suresi kırk dördüncü ayet. Eyüp Aleyhisselam bir hastalığa yakalanıyor ve bu hastalığı esnasında malını, mülkünü, evlatlarını kaybediyor. Birçok sorun yaşıyor. Bu süreç içerisinde hanımı da sürekli onun bakımıyla ilgileniyor. Hanımı bir ara Eyüp Aleyhisselam'ı isyana teşvik edecek şeyler söylüyor. Yani diyor ki sen iman ettiğin için, Allah'a iman ettiğin için bu tür şeyler başına geldi. Bak eğer onlara iman etmemiş olsaydın böyle şeyler olmayacaktı. Eyüp Aleyhisselam da o hastalık haliyle sinirleniyor hanımının sözlerine ve diyor ki sana yüz tane sopa vuracağım. Sonra iyileşiyor. Tabii kadın onun bakımını devam ediyor, onunla ilgileniyor. Bak düşünün, Eyüp Aleyhisselam bundan dolayı çok pişman oluyor. O ağzından çıkan sözden dolayı. Ama erkek adam, Müslüman adam ağzından çıkan sözü yerine getirir. Sözünü de bozamaz. Sözünü yerine getirmesi lazım. Çünkü Müslüman için ağızdan çıkan söz senettir. Ama hanımına da vurmak istemiyor. Onu dövmek istemiyor.
Böyle de bir söz verdi, ne yapacak? Bak Cenab-ı Hak ona bir çıkış yolu söylüyor. Diyor ki ve huz biyedike gıysen, eline bir demet sapını al. Bakın otların sapı bildiğiniz. Maydanoz gibi düşünün. Maydanozun saplarını al. Fadrib bihi ve la tahnes. Ve hepsiyle bir kere bir kere de ona vur. yüz tane maydanoz sapını bir araya getiriyorsun. Ama bir demet maydanozlar var ya, onda zaten yüz tane vardır. Belki hadi elli tane olsa iki demet maydanoz sapını. Bir araya getir ve onlara bir kere vur. Böylece ne olacak? Sözünü bozmamış olursun. Yani sözünü yerine getirmiş olursun. Bakın Eyüp Aleyhisselam diyor ki ben yüz tane sopa vuracağım diyor. Sonra Cenab-ı Hak da ona çıkış yolu olarak diyor ki yüz tane otu topla, otun sapını. Onları bir araya getir, bir kere vur, tamam. yüz tane maydanoz sapıyla vurmak, temsili bir vurmak değil mi? E tam işte onu anlatıyor Cenab-ı Hak da. Dikkat edin, darabe fiili var yine. Fadrib, bakın idrib. Şimdi bize bazı hocalar diyor ki yo o darabe illa dövmek demek. Yani maydanoz sapıyla nasıl ağız burun kıracaksın, döveceksin? İşte belli burada temsili bir anlatım var. Daha nasıl anlatsın? Cenab-ı Hak burada Eyüp Aleyhisselam'a bir yöntem olarak bu temsili vurmaya gösteriyor. Nisa suresinin otuz dördüncü ayeti niye o zaman temsili bir vurma olarak algılamayalım? Abdullah İbni Abbas gibi tefsirin bir numaralı isimlerinden bir tanesi de bu ayeti bu şekilde algılıyor. Cenab-ı Hak Eyüp Aleyhisselam'a bunu tavsiye ediyor. İşte böyle düşüneceğiz. Başka bir örnek daha vereyim. Yine bu darabe fiilinin kullanılmasıyla alakalı. Buhari'nin El-Edebül Müfred diye bir eseri var. Burada yetmiş dokuzuncu babda Babu Edebil Yetim, yetimi terbiye etmek babı diye bir bölüm açıyor Buhari. yüz kırk ikinci hadis. Şümeyse el-Atekiye şöyle diyor. Galet. Zükre edebul yetime inde Ayşe radıyallahu anha. Ayşe annemizin yanında yetimin terbiyesi bahsi geçti. Yani bu yetimleri nasıl terbiye ederim? Çünkü yetim aynı zamanda eşsiz manasına gelir. Allah'ın koruması altında ve Peygamberimiz yetimlerle ilgili teşvik edici çok güzel şeyler söylüyor. Yetimi koruyanla ben ahirette böyle olacağım diyor. Yani çok kıymetli, çok değerli makamlar vaat ediyor ona. Ve yetimin kalbinin kırılmaması, yetimin güzel, yetime güzel bakılması çok teşvik ediliyor. Şimdi bunu nasıl edeplendireceğiz peki? Bu yetimler de bazen şımarıyorlar, terbiyesizlik yapıyorlar. Bunların da bir şekilde terbiye edilmesi lazım. Hem onları kırmayacağız, incitmeyeceğiz, hem de terbiye edeceğiz. Peki bu nasıl olacak? Bunu soruyorlar Ayşe annemizin yanında. Bunun üzerine Ayşe annemiz bakın ne diyor? Fakalet. İnni le adribul yetime hatta yenbasita. Ben yetime vururdum. Şimdi bakın bu darabeyi nasıl tercüme ettiğiniz çok önemli. Şimdi diyor ki Ayşe annemiz ben yetime vururdum hatta yenbasita. Onun hoşuna giderdi. Ferahlardı, rahatlardı, huzur bulurdu. Şimdi sen bunu eğer ağız burun kırmak olarak tercüme edersen şöyle oluyor. Ben yetimin ağzını burnunu kırardım ki kadın yani Ayşe annemiz asla böyle bir şey yapmaz. Ben yetimin ağzını burnunu kırardım. O da ferahlardı, rahatlardı, huzur bulurdu, hoşuna giderdi. Böyle bir saçma tercüme olabilir mi? Ya döverdim. Ben yetimi döverdim. Onun da hoşuna giderdi. Mazoşist çünkü bu çocuk <laughs> kafayı yemiş. Böyle değil.
Bakın burada Profesör Doktor Yaşar Kandemir Hoca'nın Buhari'nin El Edebül Müfret isimli eserini yaptığı çok güzel bir tercüme var. Aynı zamanda açıklıyordu hadis-i şerifleri. Burada yetmiş dokuzuncu babda yetimi terbiye etmek babında bu hadis-i şerifi naklediyor aynı şekilde. Ve çok güzel bir açıklaması var. Onu okumak istiyorum size. Çocuğu terbiye etmek için dövmek oldukça hassas bir konudur. Hele söz konusu yetim olursa bu iş daha bir dikkat ister. on yaşına bastığı halde namaz kılmayan çocukların cezalandırılmasını isteyen Resul-i Ekrem'in hiç kimseye vurmadığını kesin surette biliyoruz. İşte o on yaşına geldi halde çocuk namaz kılmazsa ona vurun hadisi de bu kapsamda. Şimdi bak iyi dinleyin. Bunu gözleriyle gören Ayşe annemiz yanında bulunanlara çocuklara vurmak gerektiğinde bunu nasıl yapacaklarını bu hadiste anlattı. Çünkü kendisinin yanında da kardeşinin yetimleri vardı. Ayşe annemizin yanında da yetimler var. Bizzat uygulamalı olarak gösteriyor. Onlara hataları dolayısıyla vurması gerektiğinde canlarını yakacak şekilde değil, severek ve onların hoşuna gidecek şekilde vurduğunu söyledi. Yarı ciddi, yarı şaka, sizi gidi keratalar dercesine incitmeden vurduğunu belirtti. Hani böyle anneler çocuklarını yaparlar ya, seni gidi kerata, böyle parmak uçlarıyla vurur. Onu parmak uçlarıyla bir yandan sever öper, bir yandan böyle hafiften hafiften parmak uçlarıyla ona vurur. Bak ona da darbe diyor. Gördünüz mü? Orada çocuğun canı acımıyor, iz bırakmıyor. Sadece çocuğa hem severek hem okşayarak hem de bir taraftan parmak uçlarıyla böyle dokunarak yaptığının yanlış olduğu öğretiliyor. on yaşına kadar geldiğinde hala namaz kılmıyorsa onu vurun. Hadis-i şerifi de bu şekilde anlaşılmalı işte. Onu böyle seveceksin, öpeceksin, koklayacaksın. Bir taraftan da seni gidi kerata demek namazı kaçırdın ha deyip böyle parmak uçlarıyla dokunacaksın. Bu çocuk seven herkes yapar zaten bunu. Normal öperken, koklarken hafiften şöyle parmaklarına dokunursun. Ondan bahsediyor. Yoksa bu darabe işte siz böyle ağız burun kırmak, dövmek şeklinde algıladığınızda yanlış anlaşılıyor. Burada özellikle vurun diye tercüme edilmesi lazım. O vurun da hafif olduğu belirtilmesi lazım. Bunun şakalaşma yoluyla, eğlenme yoluyla, kırmadan, incitmeden olduğunun özellikle belirtilmesi lazım. Öteki türlü dövün diye tercüme edin. Dövmek çünkü uzun süreçli bir şey. O uzun süreçli bir şey olduğu için yanlış anlaşılmaya vesile oluyor. Öyleyse burada şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradaki vurmak gerçek manada bir vurmak değil, temsili bir vurmak ve aslında işin artık boşanma aşamasına gelindiğini gösteriyor. Burada şu da var. Bu vurma bir emir değildir. Her ne kadar emir sigasına gelmiş olsa da aslında bir tavsiye niteliği taşır. Yani diyor ki eğer evinizde bir sorun yaşıyorsanız ve boşanma aşamasına geldiyseniz o zaman nasihat edeceksiniz, yataklarınızdan ayıracaksınız ve bu şekilde hafifçe bir temsili vurmakla işin boşanma aşamasına geldiğini göstereceksiniz. Peki ailesinde sorun yaşayan birisi başka bir yöntem bulamaz mı? Bulabilir. Farklı yöntemler de uygulayabilir. Burada söylenilenlerin emir olmadığı ve mutlaka uygulanmak zorunda olmadığı zaten Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam yaşantısından da belli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hanımlarıyla sorun yaşadı. Bir aya yakın onlardan uzakta kaldı. Buna rağmen dönüp de hiçbirisine vurmadı. Hiçbirisine hakaret etmedi. Hatta boşanma aşamasına geldi. Döndü dedi ki hepsine isterseniz sizi boşayayım. Eğer dünyalık istiyorsanız sizi boşayayım. Yani benim size dünyalık verecek halim yok.
Böyle bir hayat yaşıyorsanız yaşayın, yaşamıyorsanız artık evlerinize gidin dedi. Bak boşanma aşamasına da geldi. Buna rağmen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir şey yapmadı. Buradan da söz konusu o hafifçe o hafifçe temsili olan vurmanın bile aslında bir emir değil, tavsiye niteliği taşıdığını öğreniyoruz. Çünkü emir olsaydı Allah'ın emirlerini uygulama konusunda en hassas, en önemli konumda olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam uygulardı. Halbuki o böyle bir şey yapmadı. Demek ki buradaki emir illa uygulanmak zorunda değil. Bu bir tavsiye. Yani ne olur mesela diyelim ailenizde sorun yaşadınız, götürdüğünüz bir çiçek, aradaki sorunu hallettiniz. Bu da olur. Miyavlayanlar var. Ailede sorun yaşıyorlarmış. Daha sonra kim problemliyse, kim sorun çıkardıysa, kim hatalıysa o telefonda miyavlıyormuş. Öyle anlaşıyorlarmış. Anlaşın kardeşim, size kimse... Hayır. Önce vaaz vereceksiniz. Sonra yataklara ayıracaksınız. Sonra döveceksiniz. <laughs> Böyle bir şey diyen yok zaten. Siz kendi aranızda anlaşıyorsanız anlaşın. Bunlar ala sebilil misal leysa ala sebilil kasr deriz bunlara. Yani bunlar örnek kabilinden şeylerdir. Bunları yapabilirsiniz. Ki nitekim bunlar da işe yarar. Eğer karşıdaki anlıyorsa tabii. İşte artık ailede durum nasılsa, eşinizin durumu nasılsa onu, onu siz belirleyeceksiniz ve kendiniz bir şekilde o sorunları çözeceksiniz. Bu da olmuyorsa, o temsili vurmadan bile hala işler çözülmüyorsa o zaman ne yapacaksın? Boşanacaksın. İşi başka yerlere götürmeyeceksin. Yani dövmek, öldürmek, hakaret etmek, bu boyutlara taşımayacaksın. Güzel bir şekilde boşanacaksınız artık. Birbirinizle eğer geçinemiyorsanız huzurlu bir şekilde boşanacaksınız. Güzel bir şekilde. Bu ayette çok ince bir nokta var. O da şu. Demek ki bir erkek karısına bu aşamaya gelmedikçe bu temsili vurmayı bile yapamaz. Bunu herkes atlıyor. Demek ki bir erkek karısına hakaret edemez. Bak normalde diyelim kadın da itaat ediyor, evlilik mutlu. Dürtemezsin, bağıramazsın, çağıramazsın, hakaret edemezsin, dövemezsin. Diyelim artık boşanma aşamasına geldin. Bu kadar sıkıntı çıkarıyor, bu kadar problem çıkarıyor. Onda da en fazla misvak ve benzeri bir şeyle şöyle temsil olarak dokunabilirsin. Bir kadına fiziki şiddet olarak yapabileceğin tek şey bu, bu ayete göre. En fazla bu kadar yapabilirsin. Bundan sonrasını yapamazsın. Bundan sonrasını hala anlaşamıyorsanız artık boşanın. Aslında bu ayet bunu gösteriyor. Ve bu aşamaya gelmediği sürece bunu da yapamazsın. Kadının çünkü bir onuru var, şerefi var, haysiyeti var. Onu rencide edemezsin, kıramazsın. Kadının onuruna, eşinin onuruna, şerefine, haysiyetine dikkat göstereceksin. Özen göstereceksin. Ona saygı duyacaksın, hürmet edeceksin. Eşin de aynı şekilde sana saygı gösterecek. Hani diyorlar ya, akıllı kadın kocasını padişah yapar, o da padişahın hanımı sultan olur. Aynı şekilde sen de karına bir sultan olarak davranacaksın. Onun kadrini, kıymetini, değerini bileceksin. Ona kalkıp da affedersiniz yani lan bizim karı filan böyle bağırmak, çağırmak, hakaret etmek. İşte bu var ya bu, bu şöyledir, böyledir deyip milletin yanında rencide etmek. Çoluğunu çocuğun yanında onu küçük düşürmek, hakaret etmek olmayacak. Onu böyle itemezsin, kakamazsın. Bir şeylerle vuramazsın bile ona. Anca düşün yani. Bu kadar sıkıntı çıkarıyor, bu kadar problem çıkarıyor ve artık boşanma aşamasına geldi. Bir türlü düzeltemiyorsunuz. Orada sadece bu kadar bir şey yapabilirsin. Daha fazlasını yapamazsın. Anlaşamıyorsan boşanırsın kardeşim, bu kadar basit yani. Bizde evlenmek büyük bir olay, boşanmak apayrı bir olay.
E, olmuyorsa, yani gitmiyorsa hayat, ne yapacaksın? Mecburen yoluna bakacaksın. Peygamberimiz zamanındaki sahabeler çok rahatlar bu konuda. Yani çok rahat evleniyorlar, çok rahat boşanıyorlar. Ve o evlenme problemini hallettikleri için zaten dünyayı yönettiler. Biz bu evlenme problemi bir türlü halledemiyoruz. Biz evlenirken bir sürü kıyamet kopuyor, boşanırken bir sürü kıyamet kopuyor. Ama Allah'ın emirlerini dinleseydik evlenirken de kolaylaştırırdık. Tabii ki istemeyiz ama tut ki artık geçinilmiyor, yaşanmıyor, hayat çekilmez hale geliyor ve hiç kimse bir şekilde anlaşamıyor. O zaman da rahat bir şekilde boşanılırdı. Tabii ki Allah korusun, Allah muhafaza buyursun. Evlilik çok önemlidir. Yüce Allah'ın en çok hoşuna gitmeyen helal boşanmaktır. Ebgavul halali ilallahi azze ve celle et-talak. Allah'ın en sevmediği, en buğz ettiği helal boşanmaktır ama helaldir. Olmuyorsa, kıyamet kopuyorsa evde, huzur yoksa, sekinet yoksa sonuçta kaçınılmaz. En azından birbirine zarar vermeden, birbirine şiddet uygulamadan, birbirini daha fazla yıpratmadan herkes yoluna bakmalı. Yoluna baktıktan sonra artık rahat bırakacaksın. Yani bunlar boşanıyorlar, daha da birbirlerinin peşine düşüyorlar. O da ayrı bir sorun. Evet, mesele böyle. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.